Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de otobüs videosu çekeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e-futbol videosu çekmeyeceğim. Bugün de biraz farklı olsun dedik. Ve otobüs videosu çekeceğiz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Önümü de göremiyorum ki. Hemen. Oo, işe yaradı. Bir de sola alacağım. Alsana lan. Arkadaşlar bugün otobüs videosu oynayacağım. Ay, otobüs videosu nasıl oynuyorum, pardon. Otobüs videosu çekeceğim. E-futbol çekmiyorum dedim. Bugün de farklı dedim de inşallah bebekler ağlamaz. Onu istiyorum ben şu anda. Bebekler ağlarsa benim için çok sıkıntı. Bakalım oldu mu olmadı mı ona göre. Ama sen ne duruyorsun orada? Bakalım kimse ya bebek sokmasanız olmaz mı?
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Lütfen sokmayın. Sokmayın ha bebek.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
görecek misiniz bilmiyorum ama bebek sokacağını. Soktunuz mu? Ya bir tanesi soktu. Gördünüz mü arkadaşlar?
Rota oluşturuldu.
Gördünüz mü bilmiyorum ama gerçekten bir tanesi bebek soktu otobüsün içine. Yani sokma. Ağlayacaksa sokma. Biraz iyi bebeğimiz olsun ya. Ne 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 yapacak bebek tanesi. Evet, yine buharlaşmaya başladı. Açalım bir doğru. Şoför olalım.
Rota oluşturuldu.
Ablacığım bebek falan ağlamasın ona göre ama bak abicim sağ salim bir yolculuk. Nerede buz çok basmak istemiyorum. Şimdilik temiz gibi yollar. Temiz gibi ama.
Allah'ın bizden bir şey Hadi bismillah, zorla zorla zorla. Ağlama lan, ağlamayın. Ablacım şu kimin bebeği? Ağlamayı. Ablacım susturur musun bebeğinizi? Ablacım susturun be. İşte sıcağı aldım klimayı. Ya bir susuyor bir ağlıyor ya. Abi şuna bir şey ver de şeker. Git ver lan hemen. Aferin. Ablacım sen de telefonunun sesini kız. Tak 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 yap. İkide bir kafamızı şişiriyor. Tamam. Tamam sustu mu? Heh, hele şükür ya. Sustu, sustu tamam. Hele şükür. Kaç tane verdin? Şekerden. Yok ablacım yok. Yok sana ne, internet falan yok. Biz belki kullanmıyoruz. Ver o zaman internet parasını. Alalım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ya Muavin iyi ki de sen varsın ha, yoksa ben çocuğu nasıl susturacağım? Bunu aç. Nereye gidiyoruz? Böyle gitmiyoruz. Lan! Allah'a emanet gidiyoruz nereye gidiyorsak. Allah'a. Tamam o zaman. Niye ikide bir konuşuyorsun? Bilme o zaman. Rahat değilse binme. Sana bin diyen yok. Değil mi arkadaşlar? Ona bin diyemiyorum. O istemiş, binmiş. Ben ne yapayım? Binmesin. Kar da o kadar yağıyor ki. Size anlatamam. Allah. Arkadaşlar isterseniz yarın da video çekerim. Bu sefer tır videosu çekerim. Yok. Yok sorma yok. Aa, ne değişiksiniz, yok işte ablacığım. Yolda gidiyoruz son gaz. 3'le 104'te gidiyoruz. Maşallahımız var ya. Şimdi bir frene bassam kaymıyor.
Kaymıyor. Yine mi para veriyoruz ya? Para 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 para. Neyse ver gitsin, kapatma o kapıyı. Kapı nereden çıktı? 20 lira aldın, aferin. Arkadaşlar bu videodan sonra tır videosu çekeyim mi? Bu video bitsin, tır videosu yükleyeceğim. Ama abone olun. Ne gerek var? İn o zaman. İneceksin mi? Bak al. Şöyle şöyle. Lan ne oldu? Allah'tan yanlış yola girmedik.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Lan ben bunu niye verdim?
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz. Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır. Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Of, Galatasaray otobüsü. Ay ne Galatasaray Süper Topu var, pardon. Yine verelim bir.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya yine ağlıyor şu bebek ya. Ablacım susturun şunu. Ya bu ne ablacım ya? Kim demişse otobüste tuvalet mi olsun? Uçak mı bura? Ya ağlama ağlama, tamam hadi. Sus. Sus lan. Dur. 3 yıl sonra. Dur, çok yanaşmıyorum abiye.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Kesin. İşte ablam sen Arkadaşlar bu videodan sonra net atacağım tır videosu. Bugün. Bunu attım. Aynen bunu atabilirim.
Benzinliğe girmeyeyim. Girsem mi? Dur gireyim. Ama 30 dakika falan mola vermem ha.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz. Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Duydunuz. Herkes inecek. Ablacığım arada sen de in. Sen inmezsen bir daha vermem.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
İnersiniz inşallah. Ah be, vurduk.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Kim inecek?
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Mola bitmiştir o zaman.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Yok. Yaman gelin. Molamı bekleyeceğim. Kapat şurayı. Patronun niye bunu verdim? Az kaldı hadi. Hızlı gidelim. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Buraya çıkacağım. Buradan geçelim. Burayı bozmuş olurlar. O yok mu geçecek? Oradan geçmiyoruz. Yol kurallarına uyuyoruz değil mi? Bak muavin geçiyor mu? Ne kadar iyi bir şoförüz be. Şimdi buradan da 40'ta döneceğiz. Gördüğünüz gibi. Buradan da şoförüz.
Varsa göster. Güzelmiş. Mola vermiyorum. Basıp gideceğim. Yapmadığımız işlerimizi, güvenliklerimizi. Ama abicim nereye gidiyorsun? Biraz kaptıralım freni de.
Sağdan çıkın.
Ablacım bir dur. Hemen niye söylüyor kafamı bozuyor. Abicim zaten ben 52 ile gideceğim. Kalkta zaten az önce 52 ile dedim. Sen niye bekliyorsun? Tamam, zar zor geçiyoruz. Biz de biliyoruz. 50 ile gidiyoruz. Ve böyle gitmeyeceğiz. Yok ben böyle gideceğim. Makas atalım. Makas, makas, makas. Aman öl, ben ne yapayım? Geçsen geçsin. O zaman binme. Ölmüyoruz ya. Görüyorsun. Kör değilsen nereye? Freni birden bastım. Niye gitmiyor? Sonra gitti ya. O da iyi oldu. 24 kilometre. Biraz kaptırmamız lazım da. Arkadaşlar bundan sonra da tır videosu geliyor. Onu da izlemeyi unutmayın. Ama belki bugün çekmem. Belki bugün çekmem, bilmiyorum. Belki de çekerim. Şurada sinyalimizi verelim. Hadi gideceğiz. Aman yanlış yola girmeyelim, oradan bir de çıkamayız şimdi. Evet, çıkamayız. Geldik, kurtulduk oradan.
Varış noktasına ulaştınız.
Zurski. İyi yolculuklar diler. Hadi yine. Şimdi donarsınız. Bicim dur dur. Ne konuşuyorsun? Kel var ya, bir tane kel var orada. Şurada önde konuşuyor. Burada dedikodu mu yapıyorlar? Mavi dinle. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar herkese bay bay. Tır videosuna hazırlanın.